Bu nar da neyin nesi? Mevlana Celaleddin'in türbesinin güney duvarında, pencerenin iki yanında nar ağaçları resmedildiğini gördüm. Mevlevi mezarının ayak şahidelerinde de vardı.
Kubadabat Çinileri. Şu gördüğünüz cennet ve ebedi hayatın sembolü olan nar dallarıdır. Hazreti Kur'an'da da nardan çokça bahsedilir. Cennet meyvesi olarak geçer. Nar, üstünde yaşadığımız cihanı, içindeki taneleri insanları, tanelerin arasındaki zarlar cihan üstündeki Ademoğlunun farklarını, farklarına rağmen bir ve bütün oluşunu gösterir. Velhasıl nar bizim için ebedi hayat ve kudretin resmedilişidir.
Kudret. Kudret. <laughs> Türkler ve kudret. Sizin kudretiniz şu elimde sıktığım nar kadardır Sultan Mesud. Şimdi vergi meselesine gelebiliriz.
Sultanım, Osman Bey'den mektup vardır.
Osman Bey beni ziyarete gelecekmiş.
Önce tekfurlar vergilerini ödemeyeceğini bildirdi. Şimdi Osman Bey gelir. Bakalım bu işin arkasından ne gelecek?
Osman Bey'le husumetinizi bitirmeniz akıllıca oldu. Bu işin arkasından olsa olsa Bizans'la bir cenk gelir.
Bizans beni karşısına almaya cesaret edemez.
Osman Bey Bizans'la cenge girecekse ondan desteğimi esirgemem.
Hmm. Bundan hiç şüphem yok. Osman gibi birinin değeri ancak düşmanıyla ölçülür.
Uğursuz herif. Affedersiniz sultanım.
Şimdiki meselemiz bu uğursuz adamdan çok daha mühim. Bizim de dahil olacağımız büyük bir cengin ayak seslerini işitirim.